Merhaba sevgili öğrenciler. Elektrik akımı ve Ohm kanunu ile ilgili üçüncü videomuzda da soru çözmeye devam edeceğiz. Biraz daha zor soruların bulunduğu, konuyu daha iyi pekiştirmeniz ve onuncu sınıf öğrencilerimizin okuldaki yazılıları için de bu videoyu hazırladım. Şekildeki elektriksel boşalma tüpünün S kesitinden üç dakikada dört çarpı on üzeri yirmi bir tane elektron bir yönde geçerken beş çarpı on üzeri yirmi bir tane hidrojen iyonu diğer yönde geçiyor. Buna göre tüpte oluşan akımın yönü ve şiddeti nedir? Akım neydi arkadaşlar? İletkenin kesitinden birim zamanda geçen yük miktarı. Farklı yönlerde hareket etseler bile ne kadar yük geçiyorsa hepsini topluyoruz. Dolayısıyla dört çarpı on üzeri yirmi bir ve beş çarpı on üzeri yirmi bir olduğu için toplam geçen parçacık sayısı dokuz çarpı on üzeri yirmi bir. Ama bunu kulomba çevirmem lazım. O yüzden bir virgül altı çarpı on üzeri eksi on dokuzda çarpıyoruz. Kesitinden üç dakikada diyor. Akımın amper olması için yükün kulomb, zamanın da saniye olması gerekir. Dolayısıyla dakikayı saniyeye çevirmek için altmış ile çarpmam gerekiyor. Burayı düzenlersek burası üç arkadaşlar. üç ile de altıyı sadeleştiriyorum arkadaşlar. Burası yirmi. Yukarısı kaç yaptı? bir virgül altı çarpı on üzeri on üzeri yirmi bir ve on üzeri eksi on dokuz üstler toplanırsa on üzeri iki bölü altta yirmi kalmıştı. Yani yüz altmış bölü yirmiden sekiz amper. Aynı maddeden yapılmış iletkenlerden geçen akımların oranı I bir bölü I iki kaçtır? İletkenin direnci R eşit rho çarpı L bölü S. Aynı maddeden yapılmış dediği için öz dirençleri aynı. L uzunluk, S de kesit alanı. Peki bize uzunluklarını vermiş ama kesit alanını bulmamız için yarıçapı vermiş. Bir dairenin alanının formülü nedir? Pi r kare. Yarıçapın karesiyle doğru orantılı. Dolayısıyla R yarıçaplı olanın kesit alanı S ise iki R yarıçaplı olanın karesini aldığımızda kesit alanı dört S olur.
O zaman buna X, buna Y diyeyim. X'in direnci rho çarpı uzunluğu altı L bölü kesit alanı S. Y'ninki ise rho çarpı aynı maddeden yapıldıkları için uzunluğu dört L bölü kesit alanı dört S. X'inkine altı R dersek Y'nin direnci bir R olur. Peki burası altı R, Y'ninki bir R. Paralel bağlı dirençlerin potansiyellerinin eşit olması gerekiyor. Potansiyel akım çarpı direnç. altı R olan yerden I akımı geçerse R olan dirençten altı I geçmeli ki çarpımlar eşit olsun. I birin I ikiye oranı, I bir akımı I, I iki akımı altı I olduğu için oran bir bölü altı. Şekildeki elektrik devresinde eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Peki burası K, burası da K. Direncin üzerinden geçince M, burası N, burası da N. Direncin üzerinden geçince harf değiştiriyoruz. Düz yol olanlara aynı harfi veriyoruz. Bakın burada biraz azaltalım. K ile M arasında on ile on. İki farklı yol olduğu için paralel bağlı. Değerleri eşit olduğu için adedine bölüyoruz beş ohm. Aynı şekilde M ile N arasında iki farklı yol var. Dirençleri eşit olduğu için iki tane olduğu için adedine bölüyoruz beş ohm. K başlangıçta, L sonda. K'dan sonra M geliyor. M'den sonra da N geliyor. K M arasını kaç bulduk? beş ohm. M N arasını kaç bulduk? beş ohm. K N arasında hepsine paralel bağlı olan on ohm var. N L arasında da on ohmluk direnç var. beş, beş seri bağlı olduğu için topluyoruz on ohm. Sayıları eşit olduğu için K N arasındaki potansiyel fark on ile on, burası kaç yapacak arkadaşlar? beş ohm. Seri olan on ohmla da toplarsak toplam eşdeğer direncimiz on beş ohm. Şekildeki elektrik devresinde eşdeğer direnç kaç ohm'dur? Arkadaşlar burada harflendirme yaparsak biraz daha zorlaştırmış oluruz. Çünkü bu noktayla bu nokta arasında bağlantı yok. O yüzden burası L ya.
K L arasında yukarısı bir yol. Önce burayı bulacağız. Sonra on beş ohmluk direnç var. Bir de K L arasında aşağıdaki yol var. üç farklı yolu bulup paralel bağlı diyeceğiz. Bakın on ile on aynı harfler arasında kaldığı için sayıları eşit adedine bölüyorum. on bölü ikiden beş ohm. O zaman K ile L arasında on, devamında da beş var. Yukarısı burası kaç olmuş oldu? on beş ohm. Burası da K L arasında on beş ohm. Alt tarafı bulalım. on beş ile otuz iki farklı yol olduğu için paralel bağlı. Çarpımlarını toplamlarına bölüyoruz. Burası da kaç yapar arkadaşlar? dört yüz elli bölü kırk beşten on on. Peki beş ve on seri bağlı olduğu için kaç olmuş oldu yine? on beş on. üç tane paralel bağlı, değerleri eşit olduğu için adedine bölebilirim. on beş bölü üçten K L arasındaki eşdeğer direnç beş ohm. Eşit boy ve kalınlıktaki bakır teller ile şekil bir ve ikideki gibi daire oluşturuluyor. K L ve X Y arasındaki eşdeğer dirençlerin oranı kaçtır? Peki sevgili öğrenciler, bir iletkenin direnci öz direnç çarpı uzunluk bölü kesit alanı. Bu eşit boy ve kalınlıktaki bakır teller dediği için kesit alanları zaten aynı, öyle değil mi? Aynı maddeden yapıldığı için öz dirençleri de aynı. Bizim için ne önemli burada yerleştirirken? L boyu önemli. Burada hani dörtte birlik daire olduğu için bu dört L boyunun hep toplam boyu dört L. Yani buraya iki L, buraya da iki L diyeyim. Burası L, geriye kalan kısımda o zaman ne olmuş olacak? üç L. Uzunlukla direnç doğru orantılı olduğu için L uzunluğundaki direnç R ise üç L uzunluğundaki üç R diyebilir miyim? Aynı şekilde burası da iki R'ye iki R. Oran sorduğu için kendim orantılı sayı verdim. Peki şimdi K L arasındaki eşdeğer direnç R, K, L. iki R ile iki R paralel bağlı, iki farklı yol olduğu için sayıları eşit olduğu için adedine bölüyorum. iki R bölü ikiden bir R.
Burada ise X Y arasındaki, bakın burası R bir yol, üç R farklı yol. Aynı noktalar arasında iki farklı yol olduğu için paralel bağlı. Paralel bağlı olduğunda çarpımlarını toplamlarına bölüyoruz. Buradan da kaç çıkar arkadaşlar? üç R bölü dört. Yani K L arasındaki eşdeğer direncin X Y arasındaki eşdeğer direnci oranı bir bölü üç bölü dörtten dört bölü üç bulunur. Şekildeki elektrik devresinde R direnci kaç ohm'dur? Peki görüyorsunuz ikisi paralel bağlı. dört ohmluk direnç de bunlara bir noktadan bağlı olduğu için seri bağlı. on kere dört kırk volt, yani bu noktalar arasındaki potansiyel fark kırk volt. Toplamda altmış voltu vermesi için dört ohmluk direncin potansiyelinin yirmi volt olması gerekir. yirmi bölü dörtten üzerinden geçen akım beş amper. beş amperlik akım gelmiş. Buraya dört amper gitmişse o zaman R direncinin üzerinden geçen akımın bir amper olması gerekmez mi? Potansiyeli de kırk voltu verecek. Potansiyel eşit akım çarpı direnç. Potansiyelin kırk volt olması için akım bir amperse R direncinin de kırk ohm olması gerekir. Şekildeki elektrik devresinde Reosta sürgüsü ok yönünde çekildiğinde I bir, I iki, I üç akımları için ne söylenebilir? Arkadaşlar burada direnç olmasaydı bu direnç pile paralel bağlı olduğu için I iki akımı değişmezdi. Ama artık burada bir direnç var. Dolayısıyla direkt pile paralel bağlı olmadığı için I iki akımı da değişecek. Önce devrenin eşdeğer direncini bulalım. Bakın reostanın sürgüsü ilk başta buradayken devreye dahil olan direnç burası. Ama sürgüyü buraya getirdiğimizde devreye dahil olan direnç azalmış oluyor. İster seri bağlı olsun ister paralel bağlı olsun. Dirençlerden birisi azaldığında devrenin eşdeğer direnci azalır. Ana koldaki akım eşdeğer direnç azalınca ana koldaki akım artar. Dolayısıyla I üç ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Buranın akımı arttığına göre potansiyeli artmış oldu. I üç direncinin geçtiği bu direncin, I üç akımının geçtiği bu direncin potansiyeli artmışsa buradaki potansiyel azalmış olması gerekir.
Çünkü buradaki potansiyel ile bu direncin üzerindeki potansiyelin toplamı pil gerilimi V'yi verecek. Seri bağlı olanlardan birinin potansiyeli artmışsa diğeri azalmalı ki toplamı sabit kalsın. Potansiyeli azaldığı için I iki akımı ne olacak? Direnç sabit ama potansiyel azalmış. Demek ki akım azalır. I iki akımının toplamı ile I bir akımının toplamı ana koldaki I üç akımını veriyor. Toplamları arttığına göre I bir ile I ikinin toplamı, yani bu değerlerin toplamı artmış. I iki azaldığına göre I bir artmış olmalı ki toplamları artsın. Dolayısıyla yukarıdan gelen I bir akımı artar. Bir daha söylüyorum. I iki azaldı ama toplamları I üç akımı arttı. Demek ki yukarıdan gelen I bir akımı artmış olmalı ki toplamları artsın. Şekildeki elektrik devresinde ampermetrenin gösterdiği değer kaç amperdir? Bakalım. Burası A, A, A. Ampermetrenin iç direnci çok küçük olduğu için düz tel olarak kabul ediyoruz. Burası da A. Direncin üzerinden geçince harfi değiştiriyorum. B, buralarda C. Peki A ile B, A ile B bu ikisi paralel bağlı olduğu için burası üç ohm oldu mu arkadaşlar? üç ile iki seri bağlı beş ohm, öyle değil mi? Devremizde yani B, A ile C arasında buradan üç, iki daha beş ohm var. Bir de on ohm var. Pil gerilimimizde ne kadar? kırk volt. Paralel bağlı olan dirençlerin potansiyelleri eşit olacak. kırk bölü ondan buradan on ohmluk dirençten geçen akım dört amper. A C arasındaki eşdeğer direncin beş ohm olduğu yerden kırk bölü beşten sekiz amperlik akım geçiyor. Yani burası sekiz ampermiş. altı ohmla altı ohm eşit olduğu için dört ampere dört amper bu akımları bölüşmesi gerekmiyor mu? dört buradan dört buradan toplamları sekiz amper geçecek. Çünkü üç iki daha eşdeğer direncine beş ohm dedik. sekiz amperlik akım geçmeli ki toplamları kırk voltu versin. Ama bu iki direncinin toplamı üzerinden geçen akımların toplamı sekiz amper. Dirençler eşit olduğu için eşit bölüştüler. on ohm'dan da kaç geçiyordu? dört amper.
Gelen akım yukarı dört, buraya da dört gittiğine göre demek ki sekiz amperlik akım gelmiş olması gerekir. Dolayısıyla ampermetrenin üzerinden geçen akım sekiz amper. Şekildeki elektrik devresinde ampermetrelerin gösterdiği değerlerin oranı I bir bölü I iki kaçtır? Düz yol olanlara aynı harfi veriyoruz. Direncin üzerinden geçince harfi değiştiriyoruz ama düz yolsa aynı ampermetreyi düz tel olarak görüyoruz. Direncin üzerinden geçince C. A, B, pilin artı kutbunu en başa, eksi kutbunu en sona yazıyoruz. A ile B, A ile B, A ile B arasında üç farklı yol var. dört R, iki R ve iki R. B C arasında da üç R ve iki R var. Değil mi arkadaşlar? Önce bunlara akımları yerleştirmem lazım. Nasıl? En içten başlıyorum. üç R'den iki I akım geçerse iki R'den üç I geçmeli ki potansiyeller eşit olsun. Yani akımların toplamı kaç? beş I. Demek ki ilk başta buraya da beş i'lik akım gelmiş. Bu dirençlere paylaştırırken kollardaki akımların toplamı beş i'yi verecek. Bu paralel bağlı dirençlerin potansiyelleri eşit olacak. Yani dört R'den I geçerse iki R'den iki I, iki R'den iki I geçmeli ki toplamları beş i'yi versin. Hem de paralel bağlı dirençlerin potansiyelleri eşit olsun. Şimdi sevgili öğrenciler, bu akımları yönleriyle birlikte bu devreye taşımam lazım. Nasıl? A'dan B'ye doğru dört R'den I, iki R'den iki I, A'dan B'ye doğru iki R'den iki I akımı geçiyor. B'den C'ye doğru üç R'den iki I, iki R'den de üç I akımı geçiyor. Şimdi bakacağım ampermetrenin üzerinden hangi akım geçmiş? Yani bakın artı uçtan akım gelmiş. Bir kısım iki i buraya gitmiş. A birden geçip I iki i gittiğine göre bu akım ne kadar? üç i. iki i buradan geldi. iki i de buradan geldi. dört i. üç i buraya gitmişse yukarıya i gitmiş olması lazım. Dolayısıyla A ikinin üzerinden de i geçiyor. Yani ampermetrelerin gösterdiği değerlerin oranı I bir bölü I iki, üç i bölü i'den üç. Özdeş dirençlerden oluşan elektrik devresinde voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur? Özdeş dirençler dediği için bunların her birine R yazıyorum arkadaşlar.
Voltmetreyi görmüyoruz. O devreye üstten bağlanıyor. Dolayısıyla şuradaki iki R seri bağlı. Buradaki R onlara paralel bağlı. Çizelim. Bir burada R var. Bir R daha var. Bunlara paralel bağlı R direncimiz var. Ve hepsine de seri bağlı R direncimiz var. Pil gerilimimiz de ne kadar arkadaşlar? kırk volt. Şimdi bu kırk voltu bu dirençlere paylaştıracağız. Paylaştırdıktan sonra da voltmetrenin ayakları arasındaki iki direncin potansiyeline bakacağız. iki R'den I geçerken R'den iki I akımı geçmesi gerekmiyor mu? I, iki I daha toplamı ne kadar? üç I. Peki buranın potansiyeli ne kadar oldu? Kaç tane paralel bağlı olursa olsun iki I R artı. Buranın potansiyeli de üç I R. Toplamları ne kadar? kırk volt. Demek ki arkadaşlar bir I R olan yer sekiz volt. Bakalım bizden ne istiyor? Şu iki seri bağlı olanlardan birininkini istiyor. Burası bir I R olduğu için bununki ne kadar? sekiz volt. Peki hepsine seri bağlı olan R'ninkini istiyor. Bu üç I R olduğu için üç katı olacak. yirmi dört volt. Voltmetrenin gösterdiği değer sekiz artı yirmi dörtten otuz iki volt. Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzdaki son örneğimiz. Şekildeki elektrik devresinde voltmetrenin gösterdiği değer kaç volttur? Voltmetre yok. Dolayısıyla burası seri bağlı olduğu için beş ohm. on dört ile altı seri bağlı olduğu için yirmi ohm. Voltmetreyi görmüyorum çünkü voltmetrenin üzerinden akım geçmez. O devreye üstten bağlanıyor. Ayaklar arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. beş ohm ile yirmi ohm yüz volta paralel bağlı olduğu için burası yüz volt. yüz bölü beşten buradan geçen akım ne kadar arkadaşlar? yirmi amper. yüz bölü yirmiden buradan geçen akım ne kadar? beş amper. Şimdi voltmetre ayakları arasındaki potansiyel farkı ölçüyor. Bakın buranın bir V potansiyel değeri var. Potansiyelin büyük olduğu yerden küçük olduğu yöne doğru akacak. E buradan buraya geldiğinde buranın potansiyeli kırk voltsa o zaman burası kırk azalmış oldu. Potansiyeli V eksi kırk.
Burası ise beş çarpı on dörtten potansiyeli ne kadar değişmiş oldu arkadaşlar? on dört ile beşi çarpınca yetmiş voltluk bir azalma var. Yani V eksi yetmiş. O zaman iki nokta arasındaki potansiyel fark V eksi kırktan V eksi yetmişi çıkarırsam buradan ne elde ederiz? otuz volt. Yani bunu direkt şöyle de yapabilirdiniz. yirmi çarpı iki kırk volt. beş çarpı on dört yetmiş volt. Dolayısıyla yetmişten kırkı çıkarınca otuz volt. Yani bu iki nokta arasındaki potansiyel fark. Voltmetrenin gösterdiği değer. Arkadaşlar Ohm kanunu ve elektrik devreleri ile ilgili biz bayağı soru çözdük ama siz de bolca örnek çözüp pekiştirmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.